Değerli basın emekçileri, kıymetli emekli kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Artık yeter, sabrımız taştı. Biz kamuda çalışan işçiler olarak 2025 yılı toplu iş sözleşme sürecinde karşılanmayan taleplerimiz, ücret artışımız ve haklarımız için verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi her fırsatta dile getirdik. Bu kararlı duruşumuzun bir parçası olarak eylem planımızı kamuoyuna basın aracılığıyla duyurduk. Geçtiğimiz hafta 81 ilde iş yerlerinin önünde bildiriler okuduk. Uyardık, çağrıda bulunduk. Dedik ki geçim derdi büyüdü. Bu teklif toplu sözleşme değil, toplu oyalamadır. İşçiyi, emekliyi açlığa mahkum etmektir. Ve bugün eylem planımız doğrultusunda bir adım daha atıyoruz. Alanlardayız, meydanlardayız, kitlesel olarak sesimizi yükselteceğiz. Değerli emekli kardeşlerim, fakat görüyoruz ki ne bizi duyan olmuş, ne halkın gerçekleriyle yüzleşen, hükümet geçtiğimiz hafta cuma günü yapılan toplantıda bizleri yine geçim şartlarına uygun olan kabul edilebilecek bir teklif sunmamıştır. Hatta öyle bir teklif ki işçinin emeği adeta yok sayılmıştır. Bize reva görülen ücret tüm ülkede işçi kitlemiz ve kamuoyu tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Neden mi üzüldük? Bir söz vardır bilirsiniz. Baltayı ağaca vurmuşlar. Balta ağaca neden üzüldün diye sormuş. Ağaç demiş ki senin bana yaptığına değil sapın gövdendendir, ben ona üzülürüm demiş. Bizi yönetenlere söylüyoruz. Bu ülke hepimizin, biz ülkemize, milletimize hizmet ediyor. Siz bunu unuttunuz, biz ona üzüldük. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Biz emekçiyiz, biz işçiyiz, biz köle değiliz. Biz çalışıyoruz, onlar oyalıyor. Biz üretiyoruz, onlar görmezden geliyor. Taleplerimiz duyulana kadar, haklarımız teslim edilene kadar emek ve mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Bizden önce can vermiş yiğitlerin destanını tekrar etmek.
İşte bu yüzden artık sokaktayız, meydanlardayız, alanlardayız. Geçinemiyoruz, zordayız. Eylemse eylem, grevse grev.
Demeye geldik. Özgürlük.
Meydanlarda mı yatacağız? Yatarız. Aç mı kalacağız? Kalırız. Zaten çalışan biziz, zaten aç kalan biziz. Bir işçiyiz biz, işçiyiz. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla halkın yaşadığı gerçekler arasında dağlar kadar fark var. TÜİK'in verileri yaşadığımız geçim sıkıntısını yansıtmıyor. Mutfakta yangın var ama TÜİK hala güzel havalardan bahsediyor. Biz emekçiler pazarda, manavda, sokakta gerçek enflasyonu yaşıyoruz. Açıkladığınız veriler bu yangını ne söndürebilir ne de gizleyebilir. Pazardan eli boş dönen emekçi TÜİK'in verilerine değil cebindeki üç kuruşa bakarak yaşamaya çalışıyor. Gerçekleri görmek istiyorsanız TÜİK'in raporlarına değil işçinin boş tencerelerine bakın.
Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Meydanlarda
Ülkemizde vergi yükü işçinin, emekçinin sırtına bindirilmiş, maaşlarımız daha cebimize girmeden %27'si eriyor. Az kazanandan az, çok kazanandan çok bir sistemde adaletten bahsedemeyiz. Yanlış hesaplarınızın faturasını biz emeklilere ödetemezsiniz. Çıkıp bir sokağa bakın, çarşıya, pazara bakın. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Kuru vaat değil, toplu sözleşme hakkı istiyoruz. Adil bir ücret, güvenli bir gelecek istiyoruz. Onurlu bir yaşam talebimizden geri adım atmayacağız. Emeğimizi yok sayanlar işçinin sesini duyana kadar susmayacağız. Sokaklardayız, meydanlardayız, alanlardayız. Yaşasın emek ve dayanışma mücadelemiz, yaşasın işçinin onurlu direnişi, yaşasın Türk-İş. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.